Merhaba arkadaşlar, ben Bülent Köse, Mobilya ve İç Mekan Tasarım Alanı öğretmeniyim. Bugün konum perspektif çizme. Perspektif kavramı, perspektif çizmenin önemini anlatmaya çalışacağım size. Ee, cisimlerin gözümüze görüldüğü şekliyle, yani bir cismi elimize aldığımızda ona çevirip çevirip baktığımızda üç boyutlu bir görünüşle ifade edilmesine perspektif resim diyoruz. Perspektif resimler bir cismin farklı görünüşlerini ön, yan, üst ve benzeri bir çizim üzerinde görmemizi sağlar. Ön, yan ve üst görünüşlerle bir cismin ölçüleri verilebilir. Ancak teknik resim bilgisi olmayan kişilerin görünüşleri anlaması mümkün olmayabilir arkadaşlar. Ki insanlar bir cisme ön, yan, üstten baktıklarında o cismi gerçekten algılayamıyorlar. Algılayamadıkları gibi onun perspektifini ya da üç boyutlu çizimini de anlayamıyorlar. Yani üç boyuta nasıl çizileceğini anlayamıyorlar. Ama biz onun direkt perspektifini verdiğimizde işte o kafalarında o cisim üç boyutlu olarak canlandığı için, yani genişlik, yükseklik ve derinlik algısı perspektif görünüş algılattığı için, e, o algıyı oluşturduğu için ne yapıyor? O cismi insanların anlaması daha kolay oluyor. Perspektif resimler çizim çeşidine göre görsel amaçlı afişlerde, dergilerde, kataloglarda ve imalatta kullanılır arkadaşlar. Perspektif resimlerin teknik alanda sağlanan avantaj, e, avantajlar şunlardır. Cisimleri üç boyutlu olarak algılamamıza yardımcı olur. Cismin farklı yüzeylerinde ayrıntıların bir arada görünmesini sağlar. Cisimleri doğada görüldüğü biçimde algılayabilmemizi sağlar. Tanıtım, reklam ve pazarlama sektöründe ürünlerin kolaylıkla anlaşılmasını sağlar. Üretim ve imalat işlerinde kesit resimlere göre daha kolay anlatım sağlar arkadaşlar. Ee, burada da bir perspektif çizim örneği gösterilmiş. Cismin nerede durduğuyla alakalı bir e, bu çizim bu. Yani şu, şu kastımız şöyle. Cisim ufuk doğrusuna üzerinin, yani üst kısmında olduğu zaman görünüşü bu şekilde oluyor. Cisim tam ufuk doğrusu üzerinde durduğu zaman cismin e, perspektifi bu şekilde oluyor. Ve ufuk doğrusunun altında durduğu zaman da bu şekilde oluyor. Ne oldu arkadaşlar şimdi bu çizime göre? Cismin duruş yerine göre baktığımız yüzeyleri değişti. Yani ne demek istiyoruz? Bakın alt ve burada altı gözükürken burada üstü gözüküyor. Burada alt üst gözükmezken ön e, ve yan görünüş görünüyor. Burada ise üçü bir arada görülüyor arkadaşlar. Evet.
Gelelim perspektif resim çeşitleri ve özelliklerine. Görselliği ger- gerçek görünüşe daha yakın olan merkezi yani konik perspektifler mekan ve yer tasarım çizimlerinde kullanılır. Ki biz de e, üç D Studio Max programını kullandığımızda, yani üç D S Max diye de anılıyor. Onu kullandığımızda cisimler orada perspektif olarak gözüküyor arkadaşlar. Ölçülendirmesi yapılabilen paralel perspektifler ise tek parçalı modellerin üretim çizimlerinde kullanılıyor. Ee, yani anlatmaya çalıştığımız şu, perspektif çeşitleri merkezi konik perspektif ve paralel perspektif olmak üzere ikiye ayrılıyor arkadaşlar. Merkezi perspektif yani konik perspektifte kendi aralarında üçe ayrılıyor. Bunlardan bir tanesi e, bir kaçış noktalı, ikincisi iki kaçış noktalı, üçüncüsü üç, üç kaçış noktalı perspektif oluyor arkadaşlar. Paralel perspektif ise aksonometrik ve eğik olmak üzere ikiye ayrılıyor. Bunlar da aksonometrik perspektifte kendi içlerinde üçe ayrılıyor. İzometrik, dimetrik, trimetrik. Eğik perspektif ise kavaller, kabinet ve militer olmak üzere üçe ayrılıyor arkadaşlar. Şimdi gelelim bu perspektiflerin özelliklerine. Bizim en çok kullandığımız izometrik, eğik ve merkezi perspektif. Mobilya alanında mekan çizimleri için merkezi veya köşe perspektifi, mekandan bağımsız tek mobilya veya geometrik parça çizimi için de izometrik veya kavalyer perspektif çeşitleri tercih edilir. İzometrik perspektif, bütün kenarlardaki kısalma oranının ve açıların eşit olduğu perspektif çeşididir. Cismin ön ve yan yüzeyleri yatayla otuz derecelik açı yapacak şekilde çizilir. Burada gözüktüğü gibi. Kenarların açıdan dolayı küçülme oranları bir bölü on sekiz olmasına rağmen çizimde pratiklik sağlamak için dikkate alınmaz ve bir bölü bir oranında çizilir. on birimse bir kenar uzunluğu on birim olarak çizilir arkadaşlar. Gelelim eğik perspektife. Eğik perspektif, cismin ön yüzeyi düzleme paralel, yan ve üst yüzeyler ise düzleme dik konumdadır. Eğik perspektiflerde cismin ön görünüşü aynen çizilir. Yan ve üst görünüş ise bakış açısı daraldığı için bir bölü iki, üç bölü dört oranlarında daraltılır. Eğer yan ve üst görünüş dikkate alınmak istenirse bir bölü bir oranında çizilir ancak görüntü gerçekçiliğini kaybeder. Eğik perspektif kavalyer, kabinet ve militer olmak üzere üçe ayrılır. Burada da görülüyor arkadaşlar. Ne olmuş? Taban çizgisi yer düzlemine paralel, yan görünüş kırk beş derecelik açıyla gitmiş. Yine burada da böyle. Bu bir bölü bir çizilen de kavalyer perspektif oluyor. bir bölü iki çizildiğinde kabinet perspektif oluyor.
otuz ve altmış derece eğikliklerde çizildiği zaman her yüzey bir bölü bir çiziliyor. Buna da militer perspektif deniyor arkadaşlar. Bunların üçü de neymiş? Eğik perspektifmiş. Gelelim merkezi perspektife. Gerçek görüntüye en yakın perspektiftir. Merkezi iz düşüm yöntemine göre çizilir. Yani iz düşürücüler, yani ışınlar bir noktadan çıkar ve cismin köşelerinden geçer. Cisimler gözden uzaklaştıkça küçülür ve bir noktada birleşir. İşte bu noktalara kaçış noktası ya da firar noktası denir. Bakış açısına göre bir, iki veya üç kaçma noktası oluşabilir. Genellikle mobilya çizimlerinde ve mimari çizimlerde kullanılır arkadaşlar. Burada da gözü görüldüğü üzere tek noktada toplanmış ışınlar. Yine burada da tek noktada toplanmış ışınlar arkadaşlar. Bu şurada gördüğünüz ayrılmış ve burada büyük olarak gösterilmiştir. İşte buna da merkezi perspektif deniyor. Konik perspektif çizimi yapabilmek için kullanılan bazı tanımların bilinmesi gerekir. Bunu daha önce birkaç derste anlatmıştım. Burada da yer vermek istiyorum. Cisim, eni, boyu ve derinliği olan üç boyutlu nesnedir. Yer düzlemi, cismin üzerinde bulunduğu taban düzlemidir. Yer düzlemi, yatay izdüşüm düzleminin perspektifteki karşılığıdır. Resim düzlemi, saydam olarak kabul edilen ve düşey durumda bulunan bir düzlemdir. Cismin perspektifi bu levha üzerinde belirlenir. E, çizimlerde R D olarak gösteriliyor arkadaşlar. Yer doğrusu, resim düzleminin yer düzlemiyle kesiştiği ara kesit doğrusudur. Y D ile gösterilir. Ufuk doğrusu, yer doğrusundan cisme bakan kişinin göz yüksekliğinde bulunan yatay olarak alınan doğrudur. U D olarak gösterilir. Firar noktası, cisimlerin gözden uzaklaşan kenarlarının ufuk doğrusu üzerinde birleştikleri nokta veya noktalara denir. F ile gösterilir. Göz noktası, cisme bakan kişinin gözünün bulunduğu noktadır. Bu nokta daima resim düzleminin önünde ve yer düzleminden görme yüksekliği kadar yukarıdadır. Genellikle yüz altmış santimetre yüksekliğinde alınır. G, N ile gösterilir. Durak noktası, göz noktasının yer düzlemindeki iz düşümüdür. Durak noktasının resim düzlemine olan uzaklığı cismin dış boyutlarının iki buçuk ila üç katından aşağı olmamalıdır. D, N ile gösterilir. Esas ışın, göz noktası ile ufuk doğrusunun birleştirilmesiyle firar noktasının bulunmasını sağlayan ışındır. E, I ile gösterilir. E, I ile gösterilir, özür dilerim. Ölçü doğrusu perspektifte yükseklik ölçülerini almaya yarayan doğrudur. Gerçek yükseklik resim düzleminde cismin çakışık olan kenarının yüksekliğidir. E, H, H ile yani H ile gösterilir. Burada da arkadaşlar şöyle biraz küçültürsek örnek bir resim mevcut. Burada gördüğünüz ufuk düzlemi, burada gördüğünüz yer düzlemi, burada gördüğünüz de resim düzlemidir. Yer düzlemine tam üzerinde, yani yer düz, düzlemi üstünde duran cismin ön görünüşü, E, resim düzleminde ise üst görünüş olarak çizilir arkadaşlar. Ve e, yer düzleminden cismin bir bölü bir, eğer bu durumda e, bir bölü bir e, ölçülerinde çizilir tam üzerinde durduğu zaman, buradaki H'dan alınan, yani bu H'tan alınır net yükseklik. Mesela diyelim ki on birimse on birim alınır ve firar noktalarına ışınlar gönderilir. Ve aynı şekilde resim düzlemine çakıştırılan yerden de bakın üst görünüşten C noktasından gönderilen, durak noktasına gönderilen ışın da resim düzlemini kestiği noktadan yukarıya dik çıkıldığında da resmin derinliği ne olmuş olur? Ne olmuş olur? E, resmin derinliği de ortaya çıkmış olur arkadaşlar. Burada gözüktüğü gibi merkezi perspektif örneği. Burada hepsi var. Ufuk düzlemi, yer düzlemi, resim düzlemi, esas ışın, durak noktası ve diğer ışınlar arkadaşlar. Gelelim perspektif çizim kurallarına. Perspektif çizerken hangi metodun uygulanacağına karar vermek gerekir. Çizime başlamadan önce aşağıdaki hususlara dikkat edilir. bir. Çizimin bir mekan, bir eşya veya bir geometrik cisimden hangisini kapsadığı, boyutlarını ve ölçülerinin ne olduğu, ölçeğin ne olacağı, hangi bakış açısı ile daha iyi ifade edilebileceği, kapsadığı konuyla ilgili hangi yöntemin tercih edileceğidir. Perspektif çizim aşamaları ise şöyledir. Çizimin amacına göre perspektif çeşidine karar verilir. Çizilecek perspektifin boyutlarında bir kutu belirlenerek kağıt üzerinde konumlandırılır. Çizim alanında perspektifin ön, yan, üst görünüşleri belirlenir. Kılavuz çizgiler üzerine genişlik, yükseklik ve derinlik ölçüleri işaretlenir. Çizim ilk aşamada sürekli ince çizgilerle yapılır. Yani ışınlarla çizilir. Perspektif elde edildikten sonra fazlalık çizgiler silinir. Desenleme yapılacaksa yapılır. Ölçülendirme yapılacaksa yapılır. Son aşamada da kenar çizgileri kalınlaştırılır ve çizim bitirilir arkadaşlar. Burada da bakın perspektif çizmeniz için örnekler verilmiş. Bunları elde çizilmesinde fayda var. Bunlar AutoCAD ortamında da rahatlıkla çizilebilir. Ee, ki bunları daha önce de çizdik. İki boyutlu çalışmalarda. Ee, siz de e, bunları kağıt ortamında, bakın şunları kağıt ortamında perspektiflerini çizmeye çalışabilir ve el becerinizi geliştirmek isteyebilirsiniz. O yüzden burada fazla bırakıyorum. Ölçüleri alabileceğiniz şekilde görüyorsunuz arkadaşlar. Bu örnekleri de yaparsanız kendinizi geliştirme açısından faydalı olacaktır.
Bakın sizler de benim burada gösterdiğim bu cisimleri için videoyu durdurup ölçülerini alıp elde perspektiflerini çizebilirsiniz. Zaten burada ne istiyor sizden? Sadece izometrik perspektif istiyor arkadaşlar. Diğerlerinde de yine neydi? Bakalım. Yine izometrik mi istiyor? Evet, izometrik istiyor. AutoCAD'de de biz zaten izometrik çiziyoruz. Elde de izometrik çiziyoruz arkadaşlar. Başka var mı diye bakıyorum. Burada da yine e, küpte verilen perspektifte daire çizme yöntemini ikinci küpün yüzeylerine uygulayınız demiş. Yine burada da arkadaşlar bu uygulamayı siz yapabilirsiniz. Bakın ışınlar gönderilerek ne yapılmış? Her yüzeydeki dairenin nasıl çizileceği ile ilgili ipuçları verilmiş arkadaşlar. Sizler de bunu kullanarak aynısını buraya çizebilirsiniz. Devam edelim. Yine görünüşü verilmiş, perspektifi istenmiş arkadaşlar. Şu kare kodla da bakın buradan e, E B A nokta gov nokta T R'de ne yapabilirsiniz? Bu kare kodu okutarak e, bu çizime gidebilirsiniz. Bunu görebilirsiniz arkadaşlar. Bakalım başka var mı? Yine bir tane daha örneğimiz var. Burada da yine e, istenen şu kavalyer perspektifinin çizilmesi. Yukarıda anlatmıştık kavalyer perspektifi. İsterseniz başa dönüp tekrar kontrol edip bunun çizimini de buraya yapabilirsiniz arkadaşlar. Bakın ikincisinde de kabinet perspektifi istenmiş. Evet. Anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki derste ya da başka derslerde yine görüşmek üzere. Videomu faydalı bulduysanız beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bilbarosun Tasarımhanesi'nden sağlıcakla kalın dileklerimle. İzlediğiniz için teşekkür ederim.